Herkese merhaba arkadaşlar. Bu benim e, YouTube'daki ilk videom. E, ilk videomda Craftrise Bedwars oynayacağım arkadaşlar. Böyle içerikler çekmeyi düşünüyorum. Umarım sizlerin de hoşunuza gider. E, şu anlık çok kötü oynuyorum fakat umarım ileride gelişeceğim. İyi seyirler. Ve oyunumuza geçtik. Evet, yanımda bu arkadaş var. Umarım bana iyi davranır çünkü çok kötü oynuyorum. Hadi bakalım. Mouse'um çok kötü arkadaşlar. Bu mouse'da e, butterfly bile yapamıyorum yani o derece. Drag click'e falan hiçbir şey uyumlu değil mouse. Hadi bakalım. Ne yapayım? Ee, hiçbir şey anlamıyorum. Yetişir mi? Yetişti, koş. Abi bir şey yapabileceğimi düşünmüyorum ama en azından yatağı da kıramadım. Peki yetiştik ama yatağı kıramadık ya. Adam bana gelmez inşallah. Uf. Şunu alalım, şunu alalım, şunu alalım. Ah, elma yaptık. Elma her şeydir. Küçük bir yatağı kaplayalım. Gel buraya. Gel buraya. Aa! Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Aa! Hayır. Yaklaştırmıyor. Makro bu. Bu makro, bu makro, bu makro, bu makro. Makro. Ne oluyor? Buraya ne oldu? Buraya ne oldu? Buraya ne oldu? Ne oluyor? Arkadaşlar cinlendik. Neyse ben diğer ele geçeyim. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuza geçtik. Hadi bakalım. Başlayalım biz. Hadi. Koş. Koş. Ya ama. Oha. O nasıl oldu? Uf, güzel tutundum da. Ah. Bunun yatağı yok. Koş. Koş. Aldı. Ya.
Yaptım. Yaptım. Mor gel buraya. Gel buraya. Oba. Sen sıkıntısın. Sen sıkıntısın. Elmamı yemedim. Elmamı yemedim. Ya hayır ya. Oynamayacağım ya. Koş. Hayır, ateş topu. Ateş topu. Bak bak bak. Bak şimdi, bak şimdi adam takla getireceğim. Takla King. Hayır. Aa, bu ne? Makro ya. Yatak da gitti. Gel buraya. Vuramıyorum. Hadi. Vuramıyorum. <laughs> Ya oynamayacağım. Neyse bir el daha oynayalım. Evet. Evet. Hadi bakalım. Başladı arkadaşlar. Koş. Koş. Yanım boş. Bilen bitti. Bilen bitti. Hadi. Aldım. Hayır. Ya hayır ya. Koş. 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 Ateş topu niye aldım ben? Ya ben niye ateş topu aldım ya? Neyse koş. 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 Bak şimdi bak şimdi bak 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 bak. Bak kanser edeceğim adam bak. Bak. Gel. Gel gel gel. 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 Arkadaşlar bu arada gece çok geç şu anda. O yüzden kısık sesle konuşuyorum. Bak. Aa, gel. Gel. Kaçma. Aldım. Koş. Koş. Koş.
Turuncuya gideceğim. Düşmedim lan. Kır. Obaley. Kırdık. Hemen. Uf. on altı. Hemen şu. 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 iki, dört. Koş. Çok iyi. Gri kalmış. Allah, düşüyordum ha. Gri nerede? Gri nerede? Orada. Ya. Kesin şimdi şey ya. Elmas set ya. İnşallah değildir. Kazanayım ya. Arkadaşlar bu arada eğer, eğer isterseniz bilmeyenler için bu e, çapraz bridge'i size gösterebilirim. Yani videosunu anlatabilirim. Videosunu anlatabilirim ne ya? <laughs> Videosunu atabilirim kanala. Adam orada. Bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi. Adamı taklaya getireceğim. Adamı taklaya gelmedi. Gelmedi. Neyse bari elmaslarımı kullanayım. Arkadaşlar bu arada bu maç lose olabilir yine. O yüzden kusuruma bakmayın ya. Bu son maç olacak. Lose olursa kapatacağım kanalı yine. Bu video belki win olamayabilir. O yüzden kusura bakmayın. Haydi bakalım. Koş. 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 Nerede? Neredesin? Bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi. Gel. Hayır. Hayır. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bu videoda e, win alamadım. Ama P V P'm geliştirip ileriki videolarda hep win alacağım. Şu anlık hoşça kalın. Bu benim dediğim gibi ilk videomdu. Böyle videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar ee, bana söyleyebilirsiniz yorumlarda. Söyleyebilirsiniz. Bu kanal için neler yapmalıyım, neler yapmamalıyım bana söyleyebilirsiniz arkadaşlar yorumlarda. Bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bay bay.